Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'da yaşayan bölge halkına göre Çin malları kaliteli ve makul fiyatlara sahip olduğu için Müslümanların kutsal ayı olan Ramazan'da daha da popüler hale geliyor. MOHAMMED MUBARAK, Riyad sakini: "Tabii ki Suudiler kaliteli, fiyatları herkese uygun ve herkesin ulaşabileceği Çin ürünlerini daha çok tercih ediyor. Ve Ramazan'da evde ampulleri değiştirmek daha yaygın hale geliyor. Elbette Suudi müşteriler artık Çin ürünlerini diğer ülkelerin ürünlerine tercih ediyor. Çünkü Çin malları mükemmel kaliteye sahip ve fiyatları herkes için makul. Ayrıca aydınlatma, spot lamba ve cep feneri gibi çok sayıda seçenek mevcut." ABDULAZİZ ALAWAD, Abdurrahman Alawwad Ticaret Şirketi Genel Müdürü: "Çin ürünleri pandemi döneminde mevcuttu ve her yerde bulmak mümkündü.
لأن البضاعة الصينية
Böylece küresel pazarların tüm ihtiyaçları karşılandı.
وبسعر متناول الجميع.
Bu nedenle küresel pazarlar üzerinde hem etkisi oldu hem de zamanında geldi.
خيارات
Çin ürünlerinin son yirmi yılda çok geliştiğine şüphem yok ve iletişim sektöründe olduğu kadar otomobil endüstrisinde de ileri teknolojik ürünler görüyoruz. Çin ürünlerini her yerde her stokta görüyoruz. Petrokimya endüstrisinde olduğu kadar teknoloji, enerji ve gaz alanında da büyük ilerleme var. Bu konuda büyük ilerlemeler elde ettiğini söyleyebilirim. Suudi Arabistan Krallığı ile Çin arasındaki ticari ilişkilerin sürekli gelişmesiyle iki ülke arasındaki ticaretin son yirmi yılda çok geliştiğini görüyoruz."
الأسواق العالمية،
Xinhua Haber Ajansı muhabirleri Riyad'dan bildiriyor.
مؤثرة جدا للأسواق العالمية، وكانت في الموعد كذلك. لا شك في ذلك. المنتجات الصينية.